Zor bir geceydi ha?
Zordu ya.
Tuğçe biraz bahsetti. Telafisi var mı?
Bu konu hakkında benimle konuşmak istediğini sanmıyorum Emre ya.
Ali, sana Selin'le beraber olmayacaksın demiştim değil mi?
Evet, sen Selin'le birlikte olma demiştin. Ben de Selin'le beraber olmak için elimden geleni yaptım. Sonra da her şeyi berbat ettim işte ben.
Ben olsam öyle yapmazdım.
Bana yamuk yapmazdın değil mi?
Öyle bir yapardım ki. <laughs> Ama senin kadar çabuk vazgeçmezdim ben.
Sen beni yüreklendirmeye mi çalışıyorsun?
Aslına bakarsan ne yaptığımı ben de tam bilmiyorum. Size kin tutmaya çalıştım. İnan çalıştım ama beceremedim. Olmadı. Ne yapayım? Tabiatım böyle demek ki. Benim demek istediğim böyle deli gibi akan bir nehrin önüne geç ve orada dur Ali.
Galiba ben bu sözlerini hak etmiyorum ya.
Hiçbirini hak etmiyorsun. Hiçbirini. Ama Selin'i hak ediyorsun. Peşini bırakma bu kadar kolay. Gerekirse o deli gibi akan nehre kapıl.
Sonunda şelale olsa bile mi?
Sonunda şelale olsa bile. Ama düşmeye cesaretin varsa.
Ne oluyor ya?
Gelsene, bir şey söyleyeceğim.
Buradan söyle.
Önemli Selin. Gel. Hayatımızı değiştirecek bir şey.
Söylediklerini beğenmezsen hemen inerim ona göre. Evet. Neymiş hayatımızı değiştirecek şey? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya? Bıraksana beni. Ya beni resmen kaçırıyorsun sen eşofmanlarla.
Sen benim sevgilim olana kadar seni bırakmayacağım. Ben böyle bir karar aldım. Ne zaman ikna olursun, o zaman seni bırakırım.
İmdat! Kaçırıyorlar, yardım edin! Ya sen manyaksın. Ya delirdin mi sen ya?
<laughs> Evet delirdim, delirttin beni.
Bak Ali, hiç şansın yok. Beni bırak yoksa çok kötü olur.
Ya sus bak şarkı söylerim ha.
İmdat!
Sus, tıp.
Senden nefret ediyorum.
Et. Et.
İmdat!